Evet, tatilcilerin eve dönüşü sürüyor dedik. Yurdun çeşitli yerlerinde de zaman zaman trafik yoğunluğu oluşuyor. Yoğunluğun yaşandığı noktalardan birine çevireceğiz kameralarımızı. T R T Haber muhabiri Cem Mete Okur Yalova iskelesinde bizleri bekliyor. Uzun bir bekleyiş mi yoksa e, arabalı vapura binme için bekleme süresi dediğimiz olağan sürenin e, içerisinde mi sürücüler? Gözlemler nedir Cem Mete?
Evet Fuat Kozluklu, gözlemlerimiz şu şekilde: aslında geçmişe oranla çok daha az bir bekleme söz konusu. Çünkü geçmişe oranla burada burayı tercih edenler, yani arabalı feribotları tercih edenlerin sayısı daha az. Neden? En önemli unsur Osman Gazi Köprüsü tabii ki. Osman Gazi Köprüsü'nü vatandaşlar daha hızlı ve daha kolay bir şekilde geçebildikleri için artık feribotları biraz daha dinlenme maksadıyla kullanıyorlar. Şu anda Tavşanlı iskelesindeyiz. Tavşanlı'daki Negmar feribotlarında ve Topçular'daki ido feribotlarında zaman zaman artan, zaman zaman azalan bir yoğunluk söz konusu. Aslında gündüz saatlerinde burada çok ciddi bir yoğunluk yoktu. Ee, ama akşam saatlerinde, özellikle havanın serinlediği saatlerde tatilcilerin dönüşü daha sık olduğu için bu dakikalarda biraz daha artmış gözüküyor. Ama zaman zaman artan, zaman zaman azalan yoğunluğu tabii ki bekleme süresi olarak bakarsak belki otuz dakika, kırk beş dakika, zaman zaman da bir saate aşan bekleme süreleri söz konusu burada. Ee, ido ve Negmar'da toplamda yirmi bir feribot aralıksız bir şekilde doldur boşalt yöntemiyle seferlerini aralıksız bir şekilde gerçekleştiriyor. Akşam saatlerinde artan yoğunluğun gece geç saatlere, hatta sabah saatlerine kadar da süreceği tahmin ediliyor. Şu an itibariyle günlük ortalama on binin üzerinde aracın bu iskelelerden İstanbul tarafına, Gebze istikametine, Eskihisar tarafına doğru geçiş yaptığını belirtelim. Bu anlamda, bu anlamda buradan Yalova'dan aktaracaklarımız bu şekilde diyerek zaman zaman artan bir trafik olduğunu belirterek sözü tekrar Fuat Kozluklu size bırakalım.
Cem Mete Okur, kolay gelsin diyorum değerli meslektaşıma. T R T Haber'de